Arkadaşlar ben Crown. Bugün sizlerle G T A Vice City'nin dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Bakalım en son nerede kalmışız? Şimdi. Evet, en son sinemaya almıştık. Ve görevimiz var. Bir de açılma görevimiz var. Şimdi ilk önce hangisi gidelim? Dur, silahlımız var mı? Ee, tamam, silahlımız var. Şimdi gidelim. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Aynen Vercetti'ye gidelim be. Aynen Vercetti'ye gidelim. Ford F yüz, F üç yüz elli mi? Bu Ford muymuş? Neyse. Abi hızlı bir araba lazım ya. Hızlı bir araba bulabilsek güzel olacak da. Neyse hadi bakalım. Bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek. G T A Vice City serisi de hiç şey yapmıyor ya. Daha çok var bitmesine. Ondan sonra hocama şey de yapacağım. Bakalım G T A Vice City'de gizemli yerler falan var mı? Hiç araştırmadım bu arada. Oyunu bitirdikten sonra bu haritayı bayağı bir gezeceğim. Kendim. İşte neler var, neler yok diye. Oradan da bakacağız. Şurada bir tane bir araba var. Nerede o? Aa, şurada değil mi? Bench'i vardı şurada. Aynen. Bu araba kuvvetli mi ya? Ha. Kuvvetliymiş. Evet. Hop. Tamamdır. Bu bizim evde şey var mı ya? Silah milah. Var ya olması lazım değil mi? Neyse dur bakalım. İlk önce şuradan şeye gidelim. Evde yok, konak yani. Ee, buradan değil. Şuradan gidebilir miyiz? Şuradan gidebilirse çok iyi olur aşağı. Aynen gidiliyor. Bakayım var mı? Aynen öyle. Pompalı. Aa, taramalı. Pompalı ne varmış? He, iyi neyse kalsın. Sıkıntı yok. Aynen. Ve geldik. Bakalım. Şimdiki görev neymiş? Evet. Bar dövüşü. Geçiyorum bu ara sahneleri. Evet. Önceki kapıdaki dalgamada. Aa, dur dur dur. Dur dur dur. Salaklara şurada şey yapacağız ya. Atlayın. Hadi abicim, hadi abicim. Aa, kapıyı da kapatmadım. Neyse. Olur öyle şeyler.
Paramız da bir epey azaldı. Neyse. Ya şuradan uçayım mı? Dur. Hayır. Hayır. Abi. Çok kötü oldu. Neyse dur, parayı aldık. <laughs> Parayı aldık. Ben niye atlarken hayır dedi. Neyse. O da biraz bir saçma. Bakalım gidelim, görev neymiş. Evet. Abi bu Sentinel çok kayıyor ve çok yavaş bir araba ya. Hantal yani bir araba. Bazı arabalar var, bazı arabalar şey var. Evet. Yani bak yine de evet. Çık bakayım sen oradan çık. Gel gel. Uf, ne koydum be. Evet. Patronla konuşalım. Artık şu evet falan lafını bırak, bırakmam lazım. Anlatacağız aslanım, alınacağız. Atlayın. Atlayın. Çabuk. Çabuk abi, çabuk. Abi adamlar yavaş ya. Abi de solacağım bunlar ya. Ben şey var mı? Sniper var mı? Sniper'dan halledelim, dur. Şuradan bir halledeceğim sniper'ı, dur. Şu arabayı şuraya koyalım çünkü kaçacağız. Geri gel. Tamam. Babacığım siz bir yürüyün gidin. Gel gel. Hop bir, iki, üç, dört, beş. Abi çok iyiyiz. Bir aşağı gidelim. Aha. Atlayın hemen, atlayın hemen, atlayın. Hemen atlayın. Nerede? Atla sen de. Yürü. Aha. Atla artık. Abi. Hadi. Oğlum adama kaçtı, bastı gitti, yürü lan. Aha. Ekip de geldi. Şimdi bir dakika. Ha, iyi ateş ediyoruz, tamam. Hepsini bir öldüreyim. Tamam, bu bir. Bu öldü. Gel gel, seni de halledeyim, dur. Al. Kalk kalk. Tamam. Şuradan da şunu bir aldım. İyi, merminiz falan, silahınız falan var. Telefon arayan olacak mı? Olmayacak herhalde.
Bak yine ön kaldırma hissettim mi? Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Devam et, devam et. Ne kadar kalsın para verir. Oo, çok iyi. Bu sanatçı da güzel parçası aslında. <clears throat> Ha, telefon çalıyor. Lance burada karşı çıkması biraz saçma ya. Hani Lance çünkü bizim dostumuz. Daha doğrusu Tommy'nin dostu, benim değil de. Niye Crouchy mi? Abi bu çeviri çok berbat bir şeymiş ya. <clears throat> Eyvah. Bu hiç ama hiç şey olmadı. Abi düzeldi. Araba düzeldi. Neyse kötü atladık ama olsun. Gene de araba düzeldi yani. Vice City konağından devam edelim. Buradan bir girebiliriz. Uf, çok iyi girdik be. Ama ilk önce gidip şey alalım. S K yapalım. Bir de kaydedelim. Ondan sonra. Aldın mı? Ha, iyi almış. Tamam. Gidip bir kaydedelim. İkinci katta devam edelim. Evet. Tamam. <clears throat> Bu video girdiği zaman niye böyle bir kapı falan çıkıyor ya? Videonun, videonun başında hiçbir şey yok abi. Daha sonra videoya girmeden Lance'in arabaya gidelim gel. Atla Lance. Tamam atla. Abi bunlar nasıl kapıyı kapatıyor ya? Görünmez mi bunlar? Ne oluyor? Senin yapacağın. Neyse. Burada bir yanlayalım. Of, çok iyi be. Abi şu arabayı çok seviyorum ya. Oyunda bir tek bu araba yanlayabiliyor. Onun dışındaki araba hiç yanlanmıyor. Ya da ben bilmiyorum. Evet. Şimdi polisin bir dikkatini çekelim bakalım. Şimdi bak burada bir daha yanlayacak. Bakın yanlayabilecek miyiz?
Dur. Hemen polis arabasını alacağız. Şurada. En sevdiğim görevler bir tanesi. <coughs> Kusura bakmayın, pardon. En sevdiğim görevlerden bir tanesi. Polis görevi. Tamam Lance, in bakalım. Şurada bir tane polis olacaktı. Aha. Tamam. Bak dur, bomba atalım, dur dur. Gel gel. Abi. Gir içeri, gir içeri, gir. Gir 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 gir. Lan. Görev kapamızı engelleyen bir dağılım var. Onu uzaklaştır. Bu mu? Gel. Gel artık. Abi gelin artık. Abi kim var ya engellemek isteyen? Polise gelebilir mi? Gelemez. Gel artık gel. Abi gelsenize. Hayda. Bir kişi geldi. Gel sen de. Gel sen de. Abi ne oluyor ya? Araba mı var, ne oluyor? Şunu alacağız. Şunu şunu. Lance dur, çık Lance. Çık Lance. Tamam. Gir içeri. Gir içeri Lance. Bir kişi daha gelsin. Bir kişi daha gel. Gel artık. Gel artık. Abi gene oldu. Heh. Sonunda ya. Bir bak ki bir şey oldu ya. Bana da ondan yarım kilo. <laughs> Evet hadi gidelim bakalım. Atla. Ben sakın arkaya atlama diyecekken. Corner home muydu ya? G miydi neydi acaba? Neyse. Hadi gidelim bakalım. Neyse oyun arada bir bug olabilir. Hop. Gel Lance, gel Lance. Aynen. Çok iyi oldu.
Burayı da neden şey yapıyoruz onu anlamış değilim. Gel lan. Abi. Lance çık. Lance çık. Önüme giriyor ya. Lance yürü. Lance yürü. Oğlum ya hadi atla. Hadi atla. Tamam. Çok iyisin. Eyvah. Neyse dur. Buraya gidelim. Aranmaya bak abi. O F B I'le falan geldi. İyice ayva yedik. Ama ben araba sürüş tekniklerinde. Ama bu arabada kayması çok iyi olur diyecekken. Neyse. Biz devam edelim. Ne oluyor ya? Bir su oluyor, bir şey oluyor. Abi şu an tüm polis bizim peşimizde. Vallahi şu an tüm polis bizim peşimizde. Yine F B I. Neyse geldik ya, sıkıntı yok. Burada da ne oluyor? Hemen gidelim. Hop. Hayır, hayır. Burada olmaz, yapma, burada olmaz. Tamam. Çabuk gel lan. Çabuk gel. Çabuk gel. Heh. Tamam. Ne güzel benim sivil kıyafetim gitti ya. Araca bağlandı. Maksimum beş bin nakit sağlayacak. İyi. Olur. Tamam. Şimdi de şöyle bir kaydedelim. Bundan sonrası malikane falan alımları başlayacak. <clears throat> Ve telefon var. Bakalım. Lance miydi arayan acaba? Neyse. Şimdi bir yerde alabilir miyiz? Aklımda bir yer daha var. İnşallah orası fazla para istemezse galeri alacağım. Oradaki arabaları da şey yapacağım. Abi çok güzel yanlıyor da çok felaket yanlıyor.
Bakalım kaleci kaç paraymış. İyi, çok iyi içtim. Kaç bin istiyorsun yavrum? Alabilir miyiz? Yok, alamayız. beş bin istiyor. Ee, ne yapacağız? Yat ne kadar ya yat yeri? Pahalı mı orası? Ama orası olmasın. Abi arabayı ver. Arabayı ver. Oraya gitmek, oraya kadar koşmak istemiyorum. Arabayı ver. Neyse dur. Dur ben işte dur. Beni mi ezeceksin oğlum? Ver la arabayı. Bakalım tekne yeri ne kalmış. Alabiliyoruz. Tamam. Ha, tekne görevi yapalım ya. Kaydettikten sonra tekne dur, kaydedeyim bir daha da. Ne olur ne olmaz. Oyun atma durumu olur vesaire olur. Polis adası. O zaten kolay. Ayda. Neyse. Daha sonra geleceğiz abi. Şaka ya. Şaka gibi ya. Hatta bura biraz dolanayım. Tekneler gelsin bir. Bizim araba patlıyor, araba orada. Buradan biraz da ileri gideyim. Ondan sonra döneceğim. Tamam, bu kadar yeterli. Hop. O adamı nasıl ezdiniz la? İnşallah tekne gelmiştir ya. Allah, polise eziyorduk. Tekne geldi mi tekne? Hah, gelmiş, tamam. Hangisi alalım? Kırmızı, kırmızı hoşuma gitti ya. Hayır, atlama. Heh. Tamam, başlayalım. Daha hemen tekneyi almadan devam edelim.
Geniş alalım. Yavaş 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 yavaş. Buradan basmak istedim bu değil de. Ama bunu da alacaksın. Ayda. Bu hiç iyi olmadı. Hiç hem de hiç iyi olmadı. Şimdi ta baştan bir daha döneceğiz ya. Yok, dönmeye gerek yoktur. Hemen geri dön. Heh. Evet tamam, bu bir. Devam. Buradan şöyle bir şey yaptık mı? Çok iyi. Çok iyi. Devam. Bir dakikamız var ama yetişir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle kullanalım. Aynen bak, böyle daha iyi. Tekneler için iç kamera daha mantıklı aslında. elli saniyemiz kaldı. Şöyle bir rampa daha olması lazım. Dön. Yok, iyi. Bir rampa daha olması iyi oldu. Dönecek miyiz? Arkadaşlar. İlk başta dön artık. kırk saniye kaldı. İmkansız ya. Vallahi imkansız. Kaç checkpoint var onu da bilmiyoruz ki. Dön artık. Aa, burada bitiyor. Vallahi yok, bitmiyormuş. yirmi saniye kaldı. Ya ben bunu yaparsam var ya. on saniyesi kaldı. Tamam tamam. Bitirdim ya. Tamam da bitirdim. iki bin nakit sağlayacak. Paranızı alın. Tamam, alabiliriz. Sıkıntı yok onda. Evet. İyi. Bu parayı verdi. Şimdi nereye gidelim? Buradan bir dakika şu kamerayı değiştireyim. Ha bir de video kaç dakika olmuş ona da bakalım bir. Hatta. Çok güzel uçtu. Bir dakika şunu şöyle yapalım da. Böyle değil, şöyle. Telefon çalmadık değil mi? Abi az kaldı düşüyordum. Bir de bir tane şey yapalım. Hatta dur kaydedeyim. İlk bir kaydedeyim oyunu. Tamam.
Evet. Görevimiz neymiş? Abi ne oluyor orada? Helikopter cevap vereceğiz. Bu görevden sonra da kaydedeyim. Videoda bitirin. Zaten otuz dakika olmuştur. Olacak daha doğrusu. Sparrow. Bu niye yakın şeyde? Neyse. Çok yakın ya kamera. Yani neredeyse böyle yapalım, böyle yapalım mı? Hadi. Dur şöyle değil, şöyle. Aynen böyle. Böyle daha iyi. Gidiyor mu? Hah, gidiyor. Tamam. İnşallah fazla dolanmazsın da ya da dur şöyle kalsın ya. Tamam. Son kararım kalsın burada. İnşallah misin? Fazla dolanmazsın da. Ben nereye gideceğimi biliyorum da. Malibu kulübünün oraya gidecek. Şu Diaz'ı öldüğümüz mekan var ya. Artık onun ismi Marta mı? Kimse artık. O lavuğun şeyi oldu. Mekanı oldu. Diaz değil ya. Gonzales miydi o adam ismi? Şimdi iki tane şey var. Şişman eleman var burada. Ama Gonzales, Gonzales olması lazım. Gonzales'in mekanı. Evet evet. Gonzales'in mekanı. Dur şu villayı da almak isterim ya. Nereye devam edeceğim? Sola döneceğim mi? Dön bari de. Heh. Çok iyi. Evet, çok hızlı gittiğimi fark ettim. Dur şuna geçtim mi? Şimdi bu görevde size bir taktik vereyim. Oradan binanın içinden bakması gerek yok. Geldik mi? Tamam. Size şimdi güzel bir taktik vereceğim. Bunu hep ben hep böyle yapardım. Böyle alıştım. Böyle böyle yapacağım bir de. Devam etsin bir. Hadi. Tamam, geldik. O bizim limuzin değil mi ya? Hey.
Mantar. Mantar mı? Ama bana ismi mantar mıymış? Neyse. Şuraya gidiyoruz. Böyle değil aslında da. Aklımda şöyle yapalım, dur. Bir dakika. O çok şey olur ama. Aha. Yetmiyor abi. Neyse dur. Şurayı halledelim. Ya da şöyle yapalım. Dur bir dakika, bir dakika. Ya da şöyle yapalım, dur. Şu bina nerede? Aa bak burada. Aa buraya inebiliyor musun helikopter? İner yerde ya. O inecek ya, ben mi ineceğim? Dur dur. Şöyle bir daha. Aynen. Şuraya gel. Aa indi. Tamam. Tamam. İşte aşağı atlamazsın ya. Aynen. Ha, görebiliyor musun? Ayda. Aynen. Aa çekmiyor mu? Abi gene bak karşı karşıyayız ya. Yok. Olmuyor. O zaman şuradan çekelim, dur. Bu niye bu kadar çok bug var ya? Onu anlamak istiyorum. Bir dakika dur. Şuraya gideyim. Buna inşallah çekeriz ha. İn bakalım. Aynen. Bura olur. Mantar bizi izliyorlar sanki. Ama bu da var ihbar etmeseydi. Neyse hadi gidelim. Görüşürüz. Ama bu kendi şurup mu nedir? O kadar da az değil ha. Vallahi ihbar ediyorlar bizi diyor ya. Ama tabi orada da sen ver şu kamerayı. Veririz. Polise bak. Geldim ben. Hii, abi çabuk çabuk atla. Çabuk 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 çabuk. Aa polisler geliyor. Yürü yürü yürü. Çabuk ol. Tamam. Oo, onu nereden vurdu lan? Şuna bak. Abi bu oyunda hep benim başıma bir şeyler geliyor ya. Neydi lan onlar? Baksana bir, iki, üç. Ha diğer kayboldu ha. dört. Başka var mı? beş. Tamam ha beş kişi, bir tane beş tane polis var. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynen altı polis varmış pardon. Bir tane saymayı unuttum. altı tane polis var, şuna bak ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar diyelim. Beni izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoma like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.